Kızlar, hoş geldiniz.
Biricik, her şey o kadar güzel olmuş ki ve sen çok güzel gözüküyorsun.
Canım, nasılsın peki?
Nasılsın derken? Çok iyiyim.
O talihsiz olaydan bahsetmiştim ama.
Aa, ama siz yani böyle olayları değişik yorumlarsanız hiç olmaz. Kim bilir ne anladınız? Aa, çok saçma. <laughs>
Selim'cim, sensiz evin tadı tuzu yok gerçekten.
Özlediniz beni yani.
Özledik tabii be oğlum. Sen yokken evin rengi soldu.
Ya Selim'cim, sen kahve yapmayı bile beceremezsin. Ne yapıyorsun sen tek başına, anlat bakalım.
Yusuf amcayla karısı sağ olsunlar ya. Ben onlar olmasa bitmiştim. Her şeyimi hallediyorlar.
Gerçi onlar olmasaydı da sevgilin yapardı yani.
Ya abla ne demezsin. Hem çalışıyor hem okuyor. Üstüne bir de benim ihtiyaçlarım eksik kalırdı.
Ama çok düzgün kız Serra. Gerçekten. Oteldeki işi de çok ağır.
Babasının otelinde mi çalışıyor?
Yo hayır, bizim otelde. Para kazanmak için kat görevlisi olarak çalışıyor.
Aa, bizim otelde mi çalışıyor?
Niye bu kadar şaşırdın sevgilim?
Yani öylesine dedim. Vallahi aferin kıza, bravo. Selim, bu Serra olayını Biricik nasıl karşıladı?
Abla Biricik'i ilgilendiren bir konu değil. O yüzden nasıl yaklaştığı umurumda da değil.
Peki.
Hoş geldiniz.
Biricik, ne kadar güzel olmuş.
Ya teşekkür ederim. Çok özledim sizi.
Biz de seni. Dekorasyon müthiş olmuş. Tebrik ederim Biricik.
Ah, teşekkür ederim. İstediğiniz her şeyi yaptım. Mesela?
Umarım çok yorulmamışsındır.
Ha, olur mu öyle şey? Tatlı bir yorgunluktu benim için. Ben zevkle yaptım. Selim bayılacak.
Teşekkür ederim.
Tatlım, sen bilirsin. Tuvalet nerede?
Bilirim. Pardon. Asena Hanım'a tuvalete kadar eşlik edebilir miyiz acaba?
Tabii ki. Buyurun Hasan Hanım.
İçecek bir şeyler?
Hadi bak.
Hayatı şov bu kızın ya.
Senin ne alıp veremediğin var bu kızla Zeynep? Ben çözemedim de.
Ay Eda saçmalama, ne alıp veremediğim olacak ya. Allah Allah.
La bilmem. Hiç öyle gözükmüyor da.
Nasıl gözüküyormuş?
Ne bileyim bazen kendi kendime Zeynep acaba Biricik'ten nefret mi ediyor diyorum da.
Saçmalama.
Hadi yemeklerimizi bitirdikten sonra şöyle bir yerlere bir şeyler içmeye götüreyim sizi.
Harika olur.
Bu gece takılmak istiyorsun Onur abi.
Aynen öyle. Hem bu gece senin doğum günün be oğlum.
Onurcuğum belki Selim'in başka bir programı vardır tabii.
Yo, benim bir programım falan yok. Eve gideceğim zaten.
O zaman tamam. Programın yoksa Onur'un teklifini değerlendirebiliriz.
Yani uyar bana, ben uyarım size.
Tamamdır. Buradaki orkestraya bayılacaksınız. Harika çalıyor.
Hayatım biz buraya daha önce gelmiştik değil mi?
Hı hı.
Ne oldu Onurcuğum?
Hiç bilmiyorum ki sevgilim. Aman dikkatli olun.
Efendim elektrikler gitti sanırım. Jeneratör devreye girecektir. Buyurun lütfen.
Tamam, dikkat.
Teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun oğlum. Sağ ol.
İyi ki doğdun Selim Kutlusay.
Teşekkür ederim ablacığım.
İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim Biricik. Hoş geldin. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Kandırdın beni. Bütün gün nasıl da tek bir an bile çaktırmadın.
Bu gecenin en güzel kadını sensin. Çok şanslıyım.